Ekosistemde bir canlı grubu eğer artıyorsa iki e, nedene <clears throat> bağlı olarak değerlendirme yapmamız lazım. Birincisi, bu canlı grubunun artışını destekleyen faktörlerde bir değişiklik olmuştur. Birisi bu. Marmara Denizi için konuşacak olursak bunun başında kirlilik geliyor. Yani biz deniz ekosistemine zarar veriyoruz, deniz kirleniyor, azot, fosfor artıyor, onu takiben plankton artıyor. Plankton arttığında da bu hayvanlar için çok uygun üreme, beslenme ortamı oluşmuş oluyor. Bunlar da bu fırsattan yararlanıyorlar ve hızla çoğalıyorlar. Eğer bir canlı topluluğunda hızlı artış varsa, bir taraftan bunu destekleyen, çoğalmasına neden olan faktörlerle beraber bunu kontrol edecek olan organizmaların miktarında bir azalma vardır. Deniz anasını tüketen, deniz anasını kontrol eden farklı şeyler neler? Organizmalar, balıklar, büyük balıklar. Bu büyük balıkların miktarını da azalttık. Bir taraftan denizi kirlettik, deniz anası için uygun bir ortam oluşturduk. Bir taraftan deniz suyu sıcaklıkları yükseliyor bizim kontrolümüzün dışında iklime bağlı olarak. Bir taraftan da denizle kurduğumuz yanlış ilişki sonucunda yanlış avcılık teknikleriyle, tabii ki yine kirliliğin de katkısıyla büyük balık türlerini tükettik. Şaşırıyoruz. Acaba ya deniz anaları niye çoğaldı acaba diye şaşırıyoruz. Çoğalmayıp ne yapsın? Yani ne nüfusunu kontrol edecek yeterli miktarda büyük balık var, ne de temiz bir deniz bıraktık. O zaman deniz analarına fırsat doğmuş oldu. O yüzden bugün eğer deniz anaları çoğalıyorsa mutlaka iklimin ve diğer faktörlerin payı var ama payın büyük bir kısmının insan sorumluluğundan geldiğini, insandan geldiğini, insan etkisinden geldiğini belirtelim.
Deniz analarına bakarak e, müsilaj geliyor dememiz yanlış olur. Müsilaj bir sonuç. E, müsilaj insanın denizle kurduğu yanlış ilişkinin bir sonucu. Üç tane tetikleyici vardı müsilajın felaket boyutunda ortaya çıkması için. Birincisi deniz suyu sıcaklıklarındaki artıştı. Şu anda deniz suyu sıcaklıkların olması gerekenden iki buçuk üç derece daha yüksek. Yani sıcaklık var. Marmara Denizi'nin orijinal yapısıydı. İkili su yapısı var Marmara Denizi'nde. Bu dikey karışımları sınırlandırıyor. Ee, üçüncüsü de e, kirlilikti. Bu üç parametrenin de aynı anda şu anda var olduğunu biliyoruz zaten. Dolayısıyla müsilaj kirlilik yükünü azaltmadığımız sürece Demokles'in kılıcı gibi Marmara Denizi'nin üstünde hep sallanmaya devam edecek.